Merhaba sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir formatla karşınızdayım. Arkadaşlar bir seri yapacağım. Peşine de oynatma listesi getireceğim. Kesin çıkan sorular adında bir seri hazırlayacağım size. Sevgili arkadaşlar biliyorsunuz ki DGS'de, KPSS'de, TYT'de, AYT'de, ALES'te, MSÜ'de her sene çıkan belli soru tipleri var. Bunlar sürekli soruluyor. Fakat bunların bazılarının belli bir mantığı var arkadaşlar. Şifreleri var. Bu şifreler nelerdir? Ben size bunları göstereceğim. Bu akşamki seçtiğim konum arkadaşlar tek çift sayı soruları. Biliyorsunuz tek çift sayı soruları 2019 MSÜ'de de geldi. DGS'de de geldi. TYT'de de geldi. KPSS'de de geldi. ALES'te de geldi. Bütün aklınıza gelen ÖSYM sınavlarında bu soru tipi geliyor arkadaşlar. Tek sayı, çift sayı sorusu ve her zaman doğrudur şeklinde sorulduğu zaman sınavda inanılmaz bir şekilde vakit kaybettiriyor arkadaşlar. Halbuki bunun belli bir mantığı var. Bu şekilde vakit kaybetmeye gerek yok. Ben inşallah bu akşam size bunun mantığının nasıl olduğunu burada güzel bir şekilde tane tane göstereceğim sevgili arkadaşlar. Ve sınavda siz de hızlanacaksınız bu konuda. Şimdi arkadaşlar öncelikli olarak çarpmada bakın bir çarpma var. Bir de toplama var. Toplama çıkarma diyebilirsiniz. Toplama çıkarma fark etmiyor burada. Bunların bir tablosu var. Bir kısa yolda şunun için var arkadaşlar. Üslerle ilgili kısa yollar var. Şimdi ben ilk başta buradaki çarpma ve toplama ve çıkarmanın olayını söylemek istiyorum. Biliyorsunuz tekle teki çarparsanız ne oluyor? Tek oluyor. Tekle çifti çarparsanız ne oluyor? Çift oluyor. Çiftle çifti çarparsanız ne oluyor arkadaşlar? Çift oluyor. Bakın burada dikkat ediyorsanız yutan bir eleman var arkadaşlar. Yutan eleman kim? Yutan eleman burada çift olma özelliği. Yani bir sayı eğer çiftse çarpmada ne yapıyor? Yutan alan eleman olma özelliği gösteriyor. Burada etkisiz eleman kimdir? Etkisiz eleman yani etkisi olmayan etkisiz eleman da arkadaşlar tek sayı. Yani tek sayıya ne yaparsanız yapın tek sayının herhangi bir etkisi yok. Bir kere buradaki yutan eleman ve etkisiz elemanı aklımıza yazacağız. Buna çok dikkat edeceğiz. Geçelim şimdi toplama ve çıkarmaya. Arkadaşlar toplama ve çıkarmada bakın tekle teki toplayın ne olur? Çift olur. Çiftle çifti toplayın çift olur. Çiftle teki toplayın ne oldu? Bakın tek oldu. Dikkat ediyorsunuz arkadaşlar burada yutan eleman yok fakat burada etkisiz eleman var. Burada etkisiz eleman kimdir? Şöyle dikkatli baktığınız zaman göreceksiniz. Çift sayı arkadaşlar. Burada etkisiz eleman. Bakın çiftle teki topluyorsun tek oluyor. Çiftle çifti topluyorsun çift oluyor. Yani buranın etkisiz elemanı çift. Şimdi bunları bilmek ne işe yarar arkadaşlar bakın. Onu göstereceğim size. Videoyu muhakkak ki sonuna kadar seyredin. Hemen çıkmayın arkadaşlar. Çünkü daha göstermek istediğim olayı gösteremedim henüz. Bakınız. Mesela diyelim ki arkadaşlar Mesela 5x sayısı. Tek ve tek dedim. 7x sayısı çift dedim. Arkadaşlar ben az önce size dedim, çarpmada tek sayı tek eleman yani tek sayı etkisiz elemandır. Bu 5'i ve 7'yi hemen sileceksiniz. Bakın kısa yol bu. Çarpmadaki tek sayıları direkt otomatikmen sileceksiniz. Düşünmek yok, beklemek yok, hiçbir şey yok. Direkt siliyorsunuz. Bakın arkadaşlar 2 çarpı x gibi bir şey olursa bu sefer de x'i hemen sileceksiniz. Hocam ne alakası var? Çünkü burada 2 yutan eleman. Bakın dikkat edin. Nereye sileceğinize çok dikkat edin arkadaşlar. Bu çok ciddi bir püf nokta. Burası çok önemli. Burada nereye sileceğinize çok dikkat edin. Yani dolayısıyla aslında şunun karakteri x ne olursa olsun çifttir. Yani soru mesela size diyor ki her zaman doğrudur dese mesela. Dese ki mesela 2x ifadesi çift ise aşağıdakilerden hangisi her zaman doğrudur? X tek sayıdır, her zaman doğrudur diye bir şey yok. X çift sayıdır, her zaman doğrudur diye bir şey yok. Çünkü niye? Zaten bu her türlü çift. X'in ne olduğunu bilmemize gerek yok. Tamam mı? Burada da arkadaşlar belirleyici olan x'tir. X'in karakteri neyse o belirler. Peki burada başka ne var böyle kısa yol olarak? Şimdi mesela burada bunu sevmedim. Mesela arkadaşlar x üzeri 7. Mesela burada x üzeri 7. Şimdi burada x pozitif bir tam sayı diye söylüyor zaten sorunun başında. Tamam mı? Şimdi mesela burada x'in üzeri 7. Mesela ben size dedim ki bu ifade dedim nasıldır? Ya buradaki çoğu öğrenci arkadaşımız şu 7'ye aldanıyor. Halbuki buradaki bu 7'nin arkadaşlar bir önemi yok. Burada ifadeyi tekliğine çiftliğine karar veren budur arkadaşlar. Bakın bu karar verir. Yani örnek veriyorum x kare tek midir çift midir derken buradaki 2'nin bir önemi yok. Birçok arkadaş burada yanılıyor arkadaşlar. Ve hatta diyorlar ki hocam emin misin? Bak deneyelim. Deneyelim arkadaşlar, deneyelim. Mesela 2 üzeri 3 diyelim. Nedir arkadaşlar? 8. Çünkü niye bakın sen bunu 3 defa yan yana çarpıyorsun. Zaten x sayı tek olduğunda hepsi tek oluyor. Pardon, x sayı çift olduğu için hepsi çift oluyor. Ve bu ifadenin sonucu ne geliyor arkadaşlar? 8 geliyor. Yani çift geliyor. Mesela 7 üzeri 2 olsun. Bakın 2 çift ama bir etkisi yok. Çünkü niye? 7 çarpı 7 ne geldi arkadaşlar? 49 geldi. Yani buradaki şu 2'nin herhangi bir etkisi olmadı. Demek ki arkadaşlar o zaman x pozitif bir tam sayı dediği zaman ne yapıyoruz? Üstleri otomatikmen siliyoruz. Şimdi sizin karşınıza nasıl sorular çıkar arkadaşlar? Bunu konuşalım. Yani sınavda nasıl sorularla karşılaşırsınız? Bu bağlamda bir çalışma yapalım beraber. Şimdi örnek veriyorum.
A üzeri 4 eksi A B eksi A artı B. Mesela arkadaşlar böyle bir ifade gördünüz. Dedi ki mesela bu ifade tek sayı dedi. Bu ifade tek sayı dedi. Veya bunu örnek vermeyeceğim. Bir dakika. Bunu örnek vermeyeceğim arkadaşlar. Başka bir örnek vereceğim. Mesela dedi ki işte y eksi x, y eksi x çarpı z eşittir çift dedi. Y eksi x çarpı z eksi x. Bu da arkadaşlar tek dedi. Mesela bunun altına da öncüller sorulmuş olsun. Tektir, çifttir vesaire. Ama bilgi bu bakın. Yani şu bilgi size verilmiş. Size verilen bilgi bu arkadaşlar. Peki biz buradan neleri çıkarabiliriz? Şimdi bunu konuşalım. Bakın davranışımız ne olacak? Arkadaşlar bir kere şu çift olan yerden bir şey çıkaramayız. Çünkü neden? Bu da çift olabilir. Bu da çift olabilir. Her ikisi de çift olabilir ama bir çarpımın tek olması bizim için daha belirgindir. Niye? Çünkü tek olan tek durum vardı. Tekle tekin çarpımı tekti. Dolayısıyla arkadaşlar bu çarpım tekse şu ifade kesinlikle tektir. Şu ifade kesinlikle tektir. Yani ikisi de mecburen tektir. Dolayısıyla şu ifadenin tek olduğunu kesinlikle söyleyebiliyorsak arkadaşlar o zaman tekle neyin çarpımı çifttir de z'nin çift olmak zorunda olduğunu görebiliriz. Mesela hangisi kesinlikle doğrudur dese z çift sayıdır. Bu kesinlikle doğrudur. Şimdi y eksi x'te tek kesinlik olan ne olabilir arkadaşlar? Bunu toplam gibi düşünebilirsiniz. Çiftten tek çıkarsa tek olabilir. Tekten çift çıkarsa yine tek olabilir. Yani burada y'nin çiftliği veya tekliği kesin değildir. X'in tekliği ya da çiftliği yine kesin değildir arkadaşlar. Ama mesela burada bazen ikinci öncül veriyor. Diyor ki mesela y çift ise, mesela diyor ki y çift ise x tektir. Doğru. Bak böyle öncüllü verirse doğru. Bak y çift ise x tektir hakikaten. Bunlar oluyor arkadaşlar. Buna yine dikkat edeceğiz. Hatta ben bu konuyla ilgili olmadı bir video daha çekeyim arkadaşlar. Çünkü 10 dakika gideceğim genel itibariyle. Bir soruya daha değinelim. Son yıllardaki sorulara eğer bakarsanız bu dersin peşine güzel bir şekilde yakalayabilirsiniz arkadaşlar. Ama bu konunun genel mantığı bu şekilde. Mesela örnek veriyorum. A artı B çarpı C tektir dedi. Burada mesela kesin olan ne vardır arkadaşlar? Bakın burada size bir tablo yöntemi göstereceğim arkadaşlar. Çok dikkat edin yalnız. Çok dikkat edin. Şimdi burada bu ifade tekse şimdi arkadaşlar neyle neyin toplamı tek? Tekle çiftin toplamı tek. Çiftle tekin toplamı tek. O zaman bakın. Yani şu rengimi değiştiriyorum, dikkat edin. Şu ifade tek, şu ifade çift olsun. Bunu oynuyorum şu anda. Yani A tek olsun, B çarpı C'nin çift olması. Arkadaşlar bu çift, bu çift olabilir. Bu çift, bu tek olabilir. Bu tek, bu çift olabilir. Bakın çarpın tekle çift, çift. Çiftle tek, çift. Çiftle çift, çift. Bakın şu oluyor. Şu bir. Bakın bu bitti. Şimdi geçtim diğer durumu arkadaşlar. A çift bu tek olsun. Bakın eğer A çift olursa arkadaşlar. Bakın A çift olursa A çift olursa B ile C'nin çarpımını ne yapacağız? B ile C'nin çarpımı tek olacak. Çünkü neden bakın? Ne demişim? Buraya çiftle tekin toplamı tek. O zaman ne yapacak? B çarpı C arkadaşlar tek olacak. O zaman neyle neyin çarpımı tek? Tekle tekin çarpımı tek. Şimdi arkadaşlar bakın burada kesin olan bir şey çıkarabilir miyiz? Bakın B ile C'nin toplamı burada çift geliyor, burada tek geliyor, burada tek geliyor, burada çift geliyor. Bundan kesin bir şey çıkmaz. Çarpımından yine kesin bir şey çıkmaz. Peki üçünün çarpımından A çarpı B çarpı C'nin çarpımından bir şey çıkar mı? Çift.